Vatandaşlarımız vurulmamak adına kaçıyorlar. Ateşi sıkansa işte Ömer Halis Demir'i öldüren o özel kuvvetlerdeki darbeci hainler, yani özel kuvvetler komutanlığındaki MAK, Muharebe Arama Kurtarma Timindeki subaylar biraz sonra geliyorlar. Vatandaşımız bakın silah sıkılmasına rağmen kaçmıyor. Halen orada duruyor. İşte tam arkada şu sarı tişörtlünün arkasına bakarsanız orada bir kişi kafasını gösteriyor. Tam karşı. Bakın eğildi. Şu anda yere eğildi, bakıyor. Darbecilerin gelip gelmediğiyle ilgili kaçmıyor. Yani o kadar yoğun bir silah atışı yapılmasına rağmen düşünebiliyor musunuz? Haktan Uysal burada uzun namlulu silahlarla, MP5'lerle silah sıkılıyor. O gencimiz genelkurmayı bırakmıyor. Israrla burada duruyorlar ve ne yapabileceklerini organize olmaya çalışıyorlar. Normalde korkak insanlar hepsi kaçar gider ama kaçmıyorlar. Geri tekrar geliyorlar. İlk silah sesiyle birlikte geriye doğru gidince tekrar hayır kaçmıyoruz. Biz burada bu darbecilerden bu binayı boşaltması için sonuna kadar direneceğiz diyor. Ama maalesef biraz sonra işte o özel kuvvetler personeli dediğimiz, maalesef isimleri de var bende. Topçu Binbaşı Abdurrahim Aksoy, Binbaşı Gökhan Balcı, Tuğamiral Sinan Sürer tarafından orada bir katliam gerçekleştiriyor. Katliamın görüntü iddianamede de zaten ayrıntılarıyla anlatılıyor. Yalnız iddianamede fotoğraflar vardı bugün biliyorsun. O fotoğraflı
Haberlerde de ekranlara getirmiştik. O fotoğraflar içerisinde de aslında sadece saatler önce bu noktada olanları da anlatmıştık izleyicilerimize. Genelkurmay Başkanı karargahta derdest ediliyordu darbeciler tarafından. O fotoğraflar, görüntüler de ekranlara gelmişti. Ondan sadece saatler sonrasını biz ekranlara getiriyoruz ve darbeyle ilgili bir girişim olduğu duyulduktan sonra elbette halk her noktada göğsünü siper etmişti namlulara, tanklara. Genelkurmay karargahında da benzer görüntüler yaşanıyor. Tekrarlayalım, bu görüntüler ilk kez ekranlara yansıyan görüntüler ve şu anda bu bulunan noktaya doğru ateş açılmaya devam ediliyor.
bakın şurada bir su birikintisi hemen arkada gelmeye başlıyor. Silah sesleri, su borusu patlıyor Haktan Uysal.
Evet, su arttı ve şu anda darbeciler sanırım bulunan noktaya ulaştılar.
Yerlere bak. Evet. Evet. Evet, bakın arkadan da bir arkadaş, bir sivil vatandaş, bir ayna gibi bir şey oraya doğru giriyorlar. Bakın atış yapıyorlar. Şu anda arkaya beyazlı subayın girdi, atış yapıyorlar. Yoğun bir atış yapıyorlar. En az orada 20-30 tane mermi sıktı. Oradaki arada kalan demin başını gördüğümüz o yerde duran 16-17 yaşında bir gencimiz orada vuruluyor. Kamera açısında göremiyoruz. Çünkü burası genel sekreterliğin salonu. Biraz sonra o genci sürükleyerek getirecekler. İşte gerçekten kanınız donuyor. İnsanı böyle bir vatandaşımızı, genç bir kardeşimizi orada şehit edilişini görüyoruz. Maalesef yardımcı olacaklarını, ambulans çağıracaklarını veya müdahale edeceklerini görün biraz sonra darbecilerin, bu hainlerin, bu vatan hainlerinin yerde şehit olmuş genç kardeşimizi maalesef müdahale edeceğini ne yapıyorlar biliyor musun? Kamerayla çekiyorlar. Yani onun ölüm anını kameraya çekiyorlar. İşte bu hainler, bu şerefsizler bu kadar gerçekten çok hüzünlüyüm Haktan Uysal. Biraz önce o görüntüleri yayına yetiştirebilmek için montajlayamadık bile. Çünkü habercilik gereği A Haber olarak halkın haber alma özgürlüğü için bir an önce görüntüleri getirdik. Yönetmen arkadaşımız Ahmet Bey de sağ olsun görüntüleri yetiştiremedik. Bu şekilde ham olarak veriyoruz.
Biz de hatırlatalım izleyicilerimize, görüntülerde şu anda canlı okuyoruz bu görüntüleri.
Evet.
Ve o görüntüler içerisinde senin de bahsettiğin gibi tam teçhizatlı, ellerinde
Bakın şu haini görüyor musunuz? Beyazlı denizci silahını kontrol ediyor. Horozu çekik vaziyette, mermi ağzında var mı yok mu diye. Özel kuvvetçi, sol taraftaki özel kuvvetler o koridoru kontrol ediyor. Sağ taraftaki işte asansörün yanındaki kişi ise aşağıda insan avına çıkıyorlar. Bakın Türk milletini, o Türk bayrağıyla gelen silahsız masum insanları öldürmek için binada arama yapıyorlar. Yani orada silahı sıkarsınız ve boşaltmasını ise, ama bunlar sıkmıyorlar, öldürmek için oraya geliyorlar.
tam aynı noktanın altını çizecektim ben de. İzleyicilerimiz de hatırlayacaktır geride bıraktığımız dakikalardaki o görüntüyü. Havaya ateş açabilir ama hedef gözeterek, bakarak, nişan alarak ateş edildi o koridorda ve o görüntüleri de paylaştık. Tam teçhizatlı, uzun namlulu, silahlı bir anlamda işte ekranlara da geliyor o teröristler.
Bak bir vatandaşımız bakın oraya koşarak geliyor, aşağı doğru kaçıyor. Teslim olmaya çalışıyor mu tam göremedim ama biraz sonra bakın su borusu patlıyor. İddianamede şu suyun nereden geldiğini ben merak ettim. Uzun namlulu silahla sıkılmasından dolayı binadaki su tesisatı patlıyor. Sivil vatandaşlar bunlar görüyorsunuz. Denizci, beyaz olanlar denizci, elinde uzun namlulu silah, halen içeride tek tek görüyorsunuz. Dışarı gidiyorlar, koridoru, tüm odaları araştırıyorlar. Bizzat bu talimatı veren ise Sinan Sürer. Bakın şu adam, şu gördüğünüz sırtı dönük, elinde silah olan gözlüklü bu hain Tuğamiral Sinan Sürer. Yani bizzat talimatı o verdi, ölüm talimatını diğer özel kuvvetlerdeki gözaltına alınan darbecilerin verdiği ifadede bize talimatı o Sinan Sürer verdi. Hatta Sinan Sürer'in o gece yurt dışındaki askeri ateşelere WhatsApp grubundan, Ateşeler adlı WhatsApp grubundan bakın tekrar geliyorlar. İçeride sanırım orada şehit düşen genç kardeşimizi ne yapacağını düşünüyorlar. Başka vurulacak kimse olup olmadığını da halen araştırıyorlar.
Şu anda o kardeşimiz şehit oldu.
Evet.
Orada yatıyor. Hemen onu da paylaşalım. Sanki o yokmuş gibi davranıyorlar. Sen de az önce bahsettin. Müdahale edilebilir. Ama ambulans çağırabilir. Bunların hiçbirini yapmıyorlar. Birazdan da göreceğiz. O ilk geldikleri noktada açılan ateşte belki de yaralıydı. Ve tüm bu gelişmeleri yaralı olarak orada maalesef bekliyor. Yani bir anlamda onu ölüme terk ediyorlar. Görüyorlar. Ekranlara da gelecek birazdan o nokta. Ama ona müdahale etmiyorlar. İşte tam teçhizatlı, uzun namlulu silahları olan asker demeyelim bunlar artık, terörist diyelim. O teröristler Genelkurmay'ı işgal etmiş durumdalar bu anda. Ve sen de isimlerini paylaştın. O teröristler Genelkurmay'da insan avına çıkmış durumdalar ve o görüntüler de ekranlara şu anda yansımaya devam ediyor. İddianameye geçtiği şekliyle paylaşacaksın.
Ben oradan biraz okuyayım istersen.
Buyurun.
16 Temmuz 2016 günü saat 02.45'te Özel Kuvvetler Komutanlığı personeli Abdurrahim Aksoy sivil giyimli, silahlı ve halen tutuklu ve diğer 2. Özel Kuvvetler personeliyle komuta katının genel sekreter kapısında, yani burası, dışarı çıkarak protokol şube koridoru istikametinde karargaha girmiş olan vatandaşlara elindeki silahla ateş etti. Kameranın görmediği ölü bölgede, işte o ara koridorda ölü bölgede bulunan yerde yatan bir şahsa tekme attı. Yani vurulmuş, şehit olmuş o genç kardeşimize bir de tekme atıyor. Vurmuşsun, ölmüş ya, bir şehit insandan ne istersin? Yani bir düşmanınızı, Rus askeri, Yunan askeri bile olsa, savaşta bile, Çanakkale'de bile öldüğü zaman bizim Türk askerimiz onu omuzlarıyla alıp bir toprağa veya karşı cepheye teslim etmiştir. Ama bunlar,
Ama Türk askeri olmadıkları için o yüzden de terörist oldukları için de görüntülere de yansımaya devam. Lütfen devam et iddianameye yansıdığı şekilde aktarmaya.
evet, şimdi ölü bölgede bulunan yerde yatan bir şahsa tekme attı. Bilahare alt kata inip tekrar yukarı çıktı. Silahına bakarak genel sekreterlik tarafındaki kapıdan komuta katına giriş yaptı. 16 Temmuz 2016 günü saat 02.48'te komuta katının genel sekreterlik tarafında kapıdan elinde tabanca ile çıkarak Emir Astsubay Emin Anar'ın kendisine bir şarjör uzattığı, alt kata inip kimse olup olmadığını kontrol etmeye Kontrol etmeyi.
Şu anda o görüntüler yansıyor.
Evet, bakın.
Maalesef o görüntüler yansıyor. İşte ekranlarınıza geliyor. Sadece darbeyi engellemek için, o hainleri durdurmak için Genelkurmay karargahına giren bir Türk vatandaşı. Vatandaşlık görevini yapıyor aslında ama işte hainler tarafından şehit edildi.
Bakın kanı yerde, bakın. Haktan Uysal. Bakın o Türk gencinin henüz daha 20 yaşında, askere bile gitmemiş.
Şu anda görüntü de çekiliyor.
Bakın arkadaki o haini görüyorsunuz. Müdahale edeceğine onu kameraya çekiyor. Bu nasıl insanlık, bu nasıl askerlik, bu nasıl vicdan, bu nasıl bir insanlıktır ya? Görüyorsunuz şehidimiz yerde kanına basıyorlar ayakkabılarıyla, biraz sonra işte fotoğrafını çekiyorlar. Utanmadan fotoğrafını çekiyorlar. Yani buna Türk askeri diyemeyiz. Buna insanlıktan çıkmış, yani sözleri konuşamıyorum o kadar. Bakın kanı yerde, kanına basıyor, görüyorsunuz. İşte o kanına, şehidin, Türk milletinin şehidinin kanına basıyorlar. Hiçbir şey olmamış gibi. Yaralı da olabilir. Belki yaşıyordur. İçeride zaten görüntülerde yaklaşık 10 dakika önce vurulmuştu. Çünkü ateş ediyorlar ilk anda. O 10 dakikada müdahale edilebilirdi, kurtarılabilirdi, ayaklarına sıkılabilirdi. İlla vurmak istemiyorsanız. Ama maalesef o gencimizi öldürdüler ve burada bu koridorun ortasında şehit kanına bastılar. Hiçbir şey olmamış gibi merdivenlerden sürükleyerek aşağı doğru kafası vura vura o merdivenlerden sürükleyerek binanın dışına attılar yani.
Hemen izleyicilerimize paylaşalım.
Bunlara
Tiyatro değil. Gerçek görüntüleri ekranlara getiriyoruz. İşte o gerçek görüntüler. Genelkurmay'ın içerisinde bir kahraman darbecileri, o hainleri belki de durdurmak istemişti sadece. Ellerinde de silah yoktu. Şehit edildiği anı paylaştık. Sen de yıllardır bu işi yapıyorsun. Gazetecilik mesleğinde elbette çok zor anlara tanıklık ettik ama belki de benim en azından meslek hayatımdaki en zor anlardan biri. Bir kahramanın şehit olduğu an ve üzerinde Türk askerinin üniforması olan bir teröristin o yerde yatan yaralıya müdahale ettiği, daha doğrusu etmediği, ölüme terk ettiği anları paylaşıyoruz. Tarihe tanıklık edilmesi için, bu vahşetin bu topraklarda bir daha gerçekleşmemesi için tarihe tanıklık olsun diye bu görüntüleri ekranlara getirdik, getirmeye de devam ediyoruz. Aslında sözün bittiği nokta belki de bu görüntüler.
kesinlikle Haktan Uysal, yani 20 yaşındaki bir genci Türk milleti, A Haber'i izleyen Türk milleti hangi görüşten, hangi siyasi ideolojiye sahip olursa olsun şu görüntüleri unutmamaları lazım. Hiçbir zaman unutmaması lazım. Fethullah Gülen teröristi ve askerleri işte bu görüntülerle yüzyıllarca anılmalı. Bu 19 yaşındaki Türk gencini Türk bayrağıyla oraya gelip elinde silah, bıçak hiçbir şey olmayan o Türk gencini orada yerde ölüme terk edip öldürdüler. Uzun Ve o ara koridorda görgü tanığının ifadesine göre tekmelediler. Koridorun ortasına getirip bir de üstüne kameraya fotoğrafını çekip sanki çok özel bir şeymiş gibi o masum gencecik gencimizin şehit edilişini kendi yandaşlarına servis ettiler. Türk milleti bu görüntüleri görmesi lazım, unutmaması lazım. İnsanın kanını donduracak bu görüntüler yüzyıllar boyunca bu görüntüler işte o Türk milletine nasıl silah sıktıklarını görmeleri lazım. Ben bir gazeteci olarak, bir insan olarak gerçekten tüylerim şu an ürperdi. Yazık o çocuğun 19 yaşında, o çocuğun ailesi, geleceği, umutları, her şey işte o koridorda kanlarının üzerine basarak maalesef yok ettiler. Bu Türk milleti bunu görsün. Bu saatten sonra bunlara inanmasınlar. Paralel safsatasıymış, şuymuş. Bu Türk milleti bunu görmeli haktan. Bu insan burada 19 yaşında daha askere gitmedi. Daha belki de sevdiği vardı ama orada bu askerler, bu hainler tarafından şehit edildi.
Duyguların çok yoğun olduğu anlar elbette bu görüntüler. Eminim izleyicilerimiz de bizim kadar bu duygu yoğunluğunu senin kadar yaşıyorlar. Ve bu görüntüler tarihte hafızalarımızda yer edinecek. Ama şunu da söyleyelim. O hainler ilk gece de paylaşmıştık, hesap verecek demiştik. Yüzleri belli. İsimleri iddianamede yer alıyor. Sen de zaman zaman o isimleri paylaşıyorsun ki o yaptıkları hainlik bir kez daha ortaya çıksın, gün yüzüne çıksın diye. Hemen bir ayrıntıyı paylaşmak istiyorum. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın karargah iddianamesi, yani bu görüntülerle ilgili iddianamede tamamlandı. 38 askerden oluşuyor Yurtta Sulh Konseyi. 2988'er kez müebbet hapis cezası istendi. İşte ekranlara da geliyor bu hainler hakkında.
Kesinlikle Haktan Uysal, Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı şimdi bu görüntülerle ilgili TRT'nin elinde 60 terabaytlık görüntü var. Sadece Genelkurmay karargahında 60 terabaytlık. 60 terabaytlık görüntülerin içinde neler mi var? Genelkurmay Başkanı'nın derdest edilmesi, ikinci başkanın derdest edilmesi, İletişim Daire Başkanı'nın derdest edilmesi, tekmelenmesi, öldürülmesi başka da çok önemli. Ama işlerinde en önemlisi bu görüntülerdi. Biz de A Haber olarak o 60 terabaytın içindeki insanın kanını donduracak en önemli görüntü nedir diye haber kaynağımla konuştum. Budur dedi. O zaman onu bize vereceksin. Biz bunu A Haber'de yayınlayacağız. Türk milleti bunu görecek dedim. Yani başka hiçbir görüntüyü istemiyorum. Bana bu görüntüyü vereceksiniz. Çünkü
Çok önemli bir gazetecilik başarısını da imza attınız. Çok teşekkür ediyoruz. Yavaş yavaş noktalayacağız. Elbette duygularımızın çok yoğun olduğu anlar. Bu görüntüler çok çarpıcı. Sen de bu konuyla ilgili aslında Fethullahçı terör örgütüyle mücadele noktasında birçok habere imza attın. Son birkaç cümleni alalım, veda edeceğiz. Başbakan Binali Yıldırım'ın açıklamaları var, ona döneceğiz.
benim Türk milletinin kesinlikle bu darbecilere inanmaması lazım. İşte Eğer bunlara inanırsan yurt dışındaki vatandaşlarımıza özellikle söylüyorum. Dünyanın her yerine bunlar firar ettiler. İşte bu darbecilerin çoğu firar etti. O saklandıkları yerde, gördükleri yerde ihbar etsin. Yoksa bu Türk gencinin, bu 19 yaşındaki bu gencin kanı, yani her şey üzerimize olur. Yani ben bu çocuğun gördükten sonra, bu kanları gördükten sonra ölümüme kadar, yani ömrümün sonuna kadar bu Fethullahçılarla ne olursa olsun hiç kimse kalmasa bile tek başıma mücadele edeceğim. Bu görüntüleri gördükten sonra bütün Türk milletinin bu görüntüleri birbirlerine yollamasını istiyorum ki bu vahşeti A Haber'in bu yayınını mutlaka izleyip bu görüntüleri servis etsinler. 19 yaşındaki bu genci gencecik yaşında katliama uğradı. Öldürdüler, yok ettiler, hayallerini yok ettiler.
Çok teşekkür ederiz Abdurrahman Şimşek. Sabah Gazetesi Özel İstihbarat Müdürlüğü'yle birlikte çok çarpıcı görüntüleri sizlerle paylaştık. Elbette çok zor bir yayındı. Tarihe not düşecek bu görüntüler. Bir kez daha şehidimizi rahmetle, tüm şehitlerimizi rahmetle analım. Başbakan Binali Yıldırım'ın açıklamaları var. Kulak verelim.